Hepinize arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar kendi kanalımda nasıl fotoğraf değiştirdiğimi göstereceğim arkadaşlar. Buradan şuna tıklıyorum. Kanalım gidiyor. Sonra şuradan ayar. Şuradan mesela buradan ben Amber yapmak istiyorum. Amber. Şöyle yapabilirsiniz. Bakın şöyle oluyor. Şöyle oluyor. Ve şöyle oluyor. Böyle istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben şimdi şu anlık şunu yapıyorum. Hangisini sevdiğiniz, Leon mu, Crow mu, Amber mi? Bir tane yorumlara yazın. Tabi bir tane video atmıştım arkadaşlar. O da 25 dakikalıkta 9300 kupaydı. Ama ben o videoyu atamadım. Çok uğraştım, atamadım. Neden atamadım bilmiyorum. Böyle bir şey diyordu. Ben de korktum böyle oyun hesabım gidecek diye falan. Sonra bıraktım, kaldı öyle. O yüzden yani o videoyu atamayacağım. Çok merak ediyorsanız yani yarın atacağım o videoyu. Yarın gelecek o video. Belki ama. Hadi o zaman biz bunu yaptığımıza göre ismimi değiştirmek istiyorsanız arkadaşlar yorumlara bu yoruma bir yazın arkadaşlar. Eğer istemiyorsanız iki yazın. Yani böyle ben değiştireceğim. Şuradan ne yapayım? Sileyim. Ne yapsam? Brawl Duran Brawl Stars Pro Kralı. Brawl Stars Pro Kralı Işıklı oldu. Tüm aboneliklerini gizli tut diyor ama ben yapmayacağım arkadaşlar. Beni de desteklediğiniz için size çok seviyorum. Hadi bay bay.